Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bilgilendirici bir video buldum. Evet arkadaşlar, bir ülke videosu Osmanlı'nın Troll Savaşı, Şebeş Savaşı. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım.
Yılların teknoloji fuarına hoş geldin evlat. Fuarı gezip ileri görüşlü devletlerin harika icraatlarını görebilirsin. Vay canına. Teşekkürler Peder Bey. Hollanda menşeli 270 kat büyüten bu harika mikroskobu görmen lazım be evlat. Bırak hücreyi kontrol etmeyi, uzayı bile izleyebilirsin bu harika buluşla. Antonio çok yaşa. Harika. Evlat, seni İtalyan teknolojisinin harikası olan piyanoyla tanıştırayım. Bu eşsiz buluşla ruhen uzaya çıkacaksın. Oho, oldukça etkileyici. İskoç mucit James Watt'ın harika icadına bir göz at evlat. Gelişmiş buharlı motor. Bu harika icat sanayi devrimine zemin hazırlayacak evlat. Çok yaşa James Watt. Fransız icadı paraşütle merhaba de evlat. Bununla semalarda süzülerek o temiz havayı içine çekebilirsin. Dostum, Avrupalılar ne kadar da ileri görüşlü. Biraz daha aşağı inmek istiyorum. Hangi standdayım?
I am under siege.
Mucitler Derneği standındasın evlat. İcadınız nedir? Gözünün önünde işte evlat. Yani bir kılıç mı? Kılıç olduğuna bakma evlat. Bu kılıç özel bir kılıç. Zira kınından çıkınca mehter marşı çalıyor. Avrupa'yı kıskandıran harika bir buluş. Fuar nasıldı evlat? İşe yarar bir şeyler kaptın mı? Osmanlı İmparatorluğu 18. yüzyılda mutlak monarşi bir yönetim, gelişmemiş ve geçmişe takılı kalmış bir devlet. Oysa Avrupa'nın geri kalanı modernleşip vatandaşlarının yaşamlarını iyileştiriyordu. 1700'lü yıllarda Avrupa teknoloji konusunda bir çığır açmıştı. Her yıl bir icat keşfediliyor ve büyük fikirler devlet yönetimlerinde
9. kat. Ufak bir kesintinin ardından devam edelim.
tesis ediyordu. Çünkü devlet yönetimi ileri görüşlü yöneticilerle doluydu. Fakat Osmanlı Devleti'nin idarecileri olaya biraz farklı bakıyordu. Paşam, Avrupa'dan geri kalıyoruz. Sanayileşme, modernleşme, insanlara haklar verme ve gücünüzü onlarla paylaşma vaktidir. Paşaların özgürlük ve modernlik gibi büyük düşünceler için harcayacak vakitleri yoktu. Çünkü onlar kendi hayatlarını sürmekle ve zenginleşmeyle meşguldü. Peki Osmanlı padişahları ne alemdeydi?
Evet arkadaşlar, devam edelim.
Kanuni Sultan Süleyman dönemine kadar padişahlar devlet yönetiminde gücün tamamına sahipti ve kimseyi dinlemek zorunda değillerdi. Fakat daha sonra bozulan devlet teşkilatı ve ordu yüzünden padişahlar bir kuklaya dönüşmüştü. Bu yüzden de ne yenilik yapacak güce sahiptiler ne de tecrübeye. Ne? Avrupa'nın geri kalanı seni askeri ve iktisadi olarak geride bırakıyorken ülkeni hala eski geri kafalı yöneticilerin eline bırakıp eski usullere göre yöneterek halkın acı çekmesine göz mü yummak istersin? Yap o zaman. Bu onlara Tanrı'nın verdiği bir hak. Eğer siz o dönemlerde devleti modernleştirmek için gerekli vasıflara sahip olduğunuzu düşünüyorsanız tekrar düşünün derim. Paşalar, diyorum ki Yeniçeri Ocağı'nı kaldırıp reformist hareketlere başlasak ha? Böylece... Paşalar, diyorum ki bu akşam dışarıdan mı yemek yesek?
O dönemlerde ağzınıza yenilikle ilgili herhangi bir şey alırsanız büyük ihtimalle Allah'ınıza kavuşmuştunuz.
Ama manyak ya.
Sadece zeki yöneticiler değil, bazı padişahlar bile yenilik konusunda oldukça korkuyordu. İşte bunlardan biri de 1757 yılında tahta çıkan 3. Mustafa'dır. 3. Mustafa şehzadelik döneminde oldukça tecrübeli bir hayat yaşamıştı diye düşünüyorsanız tekrar düşünün. Hayat harika. 13 yaşındayım ve devletin istikbaliyim. İyi çalışmam lazım. Tecrübeli bir padişah yakışır devlete. Anne. <laughs> Bu videoyu izleyen 27 yaşında hayatın sillesini yemiş, banka borçlarıyla tıkanmış ve sadece mal varlığı olarak Netflix sahibi olan bir genç misiniz? Hayatın kahpe olduğunu mu düşünüyorsunuz? O zaman size 3. Mustafa'nın tam 27 yıl kafes hayatı yaşadığını söylesem şükür namazı kılar mısınız? 3. Mustafa 13 yaşındaki kafes hayatından 40 yaşında padişah olarak kurtulmuştu. Yeni padişah ekonomik olarak birkaç hareket yaparak devleti bir nevi ekonomik olarak iyileşmeye götürdü. Fakat o dönemlerde bu gibi ıslahatlar pek de büyük başarılar olarak görülmüyordu. Nitekim 3. Mustafa'nın yürüyerek kat ettiği yolları Avrupalılar uçarak geçiyordu. Devlet bu dönemde aydınlanma dönemi yaşamakta ve büyük bir ekonomik değişim geçirmekte olan Avrupa'daki gelişmelerden tamamen uzak, hatta habersiz bir hayat sürmekteydi. Avrupa'daki yenilikler gözlenmemekte, gelişen çevre şartları ve gelecekte bunun getireceği siyasi tehlikelerin hesabı yapılmamaktaydı. Zaten 3. Mustafa da bu konuda tedbirler alacak yenilikçi bir padişah değildi. Padişah bu durumu yönetimdeki tecrübesiz paşalara bağlayarak devletin eski gücüne kavuşmasının imkansız olduğunu söylemektedir. Aynı zamanda padişah yenilik konusunda biraz da paranoyak bir karaktere sahipti. Hünkârım, paşam, sizlere son yüzyılın harika projesini sunmak istiyorum. Hem de Türk malı. Neymiş o paşa? Tank. Tank mı? Evet hünkârım. Yeni nesil canavar. Nereden aklına geldi bu alet? World of Tanks sağ olsun hünkârım. World of Tanks kapatın. Evet, dostunuz Yusuf Kayaalp de bu oyunu oynuyor gençler. Ve şu ana kadar karşısında hiçbir zırhlı dayanamadı. Peki yeni üye olacak Kayaalp izleyicilerine ayrıcalıklar veren bir kod verecek misin? Tabii ki paşam. Siz değerli izleyicilerime açıklama kısmında vereceğim davet linki ve kod sayesinde T-127 tankına 500
Ya arkadaşlar ya, reklam yapmak istemiyordum ya. Kesmeyi de bilmiyorum ki. Nasıl yapsam? Ne yapalım?
Sultan 3. Mustafa, Yenilikçi Paşa ve yeni bir buluş. Bu harika paşa, evet hünkârım. Sonunda yenilikçi bir hamlemiz oldu.
Hı hı.
Yenilikçi mi?
Hı?
Aynı zamanda padişah Yeniçeri Ocağı'nın düzeltilmesi konusunda hiçbir adım atmamıştır. Daha doğrusu korkudan atamamıştır. Hatta bu konunun açılmasını bile tehlikeli bulmuştur.
Hı hı.
Düşünün, 16. yüzyılda dünyada fetihlere imza atan Yeniçeriler 18. yüzyılda padişahları korkutuyordu. İmparatorluk sadece iç sorunlarla uğraşmıyordu. Aynı zamanda dış siyasette oldukça çalkantılıydı. Rus İmparatorluğu Osmanlıların başına çorap örüyordu. Tabi o zamanlar Rusya'nın başında yenilikten korkan bir hükümdar yoktu. Tam tersine girişimci, genişleme siyaseti izleyen biri vardı.
Çariçe 2. Katerina. Katerina Rus tarihine damgasını vurmuş bir çariçeydi.
Doğrudur.
Hırslı, yetenekli, ileri görüşlü ve sanatkar bir karaktere sahipti.
Doğrudur.
En büyük hedeflerinden biri de Rusya'yı genişletip sıcak denizlere inmekti. Bütün bu meziyetler dışında da ekstra da oldukça çapkın bir kadındı.
Bütün padişahlardan yani.
Çapkın derken anlamadıysanız demek istediğim çok affedersiniz ama abaza bir karıydı. Yani onlarca erkekle beraber olmuştu. Affedersiniz ama abaza bir karıydı. Yani onlarca erkekle beraber olmuştu. Bulunduğu odadaki mumu eritecek kadar ateşli bir hatundu. Ne çapkını? Aşuftenin teki dediğinizi duyar gibiyim dostlarım. Halk da aynen böyle düşünüyordu. Bu yüzden Çariçe 2. Katerina'nın halk tarafından lakabı Taşlı Fahişeydi. Neyse, kadının özel hayatını bırakalım ve büyük icraatlarına bakalım. Osmanlı Devleti Rusya'nın emellerini anladı ve bu ülkeye 1768 yılında savaş ilan etti. Türkler ilk başta etkili olsa da sonuç olarak Ruslar üstün gelmişti. Ruslar bizi mahvediyor padişahım. Nasıl yani? Hani zafer elde ediyorduk lan? Vallahi Katarina orduya ne verdi anlamadık hünkârım. Rus ordusu bir anda güçlenip kuvvetlendi. Ulan hani Katarina generalleriyle anlaşamıyordu? Vallahi hünkârım generaller Katarina'ya tapmaya başlamışlar. Hatta aynı sarayda kalıyorlar. Çok samimiler. Sonuç? Büyük ihtimalle savaşı kaybettik. Padişah hayatını kaybetmişti. Böylece Osmanlı tahtına kardeşi 1. Abdülhamit çıkmıştır. Padişah tahta çıkınca Ruslara karşı koyamayacaklarını anladı ve masaya oturdular. Katarina nerede lan? Haberi yok. Çağırmadım. Gelse de bir ton kafa açardı be kanka. Oraya baktın, buraya baktın. Dedim belki gece bir hatun matun düşer. E o da olmadı, bizi biliyorsun hünkârım. Final oldu mu Elizabeth. Böylece 21 Temmuz 1774 yılında Küçük Kaynarca Anlaşması imzalanmış ve Osmanlı Devleti dibi görmeye mahkum kalmıştır. Anlaşmaya göre Kırım'a bağımsızlık verildi ki birkaç sene sonra Rusya orayı ele geçirsin. Sadece bununla sınırlı değil dostlarım. Ruslar Karadeniz'de ticaret yapabilecek, Balkanlardaki Ortodoksların hakkını koruyabilecek ve devamını anlatırsam büyük ihtimalle ekran başında hüngür hüngür ağlayacaksınız. Size Kaynarca Anlaşması'nın ne kadar kötü bir şey olduğunu tarihte yaşanmış bir olayla basit bir şekilde anlatmamı ister misiniz? Kraliçem, generallerim, bu anlaşma gerçek mi? Yani troll murol yapmıyorsunuz değil mi? Hayır efendim, bu bizim büyük başarımızdı. Bunu imzalayanlar ayık kafayla imzaladılar değil mi lan? Evet efendim. Bunu kutlayalım o zaman. Başım ağrıyor. Yani demek istediğim 2. Katerina anlaşmayı duyunca oldukça şaşırmış ve şaşırdığı gibi de oldukça sevinmişti. Bunu her seferinde yakınındaki devlet adamlarına söylüyordu. Anlaşmadan sonra bağımsız olan Kırım 1783 yılında Rusya tarafından işgal edilmiştir. Bu işgal Osmanlı Devleti tarafından zaten bekleniyordu. Fakat Kırım'ın bu kaybından ötürü gerek halk gerekse de devlet nezdinde büyük üzüntüye sebep olmuştur. Kırım'ın bir gün geri alınacağı arzusu Osmanlı'nın hep kalbindeydi. Bu sebeple Sultan 1. Abdülhamit ve yönetimi 1787 yılında Kırım'ı tekrar ele geçirmek için Rusya'ya savaş ilan etmişti. Bu savaş sadece iki devleti ilgilendirmiyordu. Savaşı haber alıp fırsat kollamak isteyen bir devlet daha vardı. Avusturya. Kendini Kutsal Roma Cermen İmparatoru olarak sayan 2. Joseph, imparatorluğu tekrar eski gücüne kavuşturmak için çeşitli reformlar yapıyordu. En büyük isteklerinden biri de Osmanlılara karşı güç kazanmaktı. Ne? Bunun için yıllardır bir fırsat mı kolluyorsun?
Ne? Bu fırsat Osmanlıların Ruslara savaş ilan etmesiyle ayağına kadar geldi mi? Ne? Osmanlılara karşı savaşmak Tanrı'nın sana verdiği bir görev mi? Yap bakalım o zaman dostum. Hey Katarina. Vay canına. Hoş geldin yakışıklı. Osmanlılara karşı yanınızda olmama izin verir misiniz? Tabii ki. Çok memnun oldum. Artık bizimlesin. Harika. Gidip hazırlıklara başlayayım. Bu gece burada kalsana. Dinlenirsin, sohbet falan ederiz. Olmaz, başım ağrıyor. Böylece Avusturya Rusya'nın yanında yer alarak Osmanlı İmparatorluğu'na savaş ilan etmişti.
Sıçtık.
Sultan bir anda kendisini iki cephede bulmuştu. Fakat soğukkanlılığını koruması gerekiyordu. Bu yüzden Avusturya'ya karşı ordunun başına Koca Yusuf Paşa'yı getirmişti. Ordular Sofya'da toplandı ve Avusturya'ya doğru harekete geçtiler. Bütün bunlar olurken 2. Joseph Rusya'daki ziyaretini kısa sürdürmüş ve işinin başına geçmişti. Böylece yaklaşık 100.000 kişilik karma bir ordu toplayarak Karanşebeş bölgesine harekete geçmişti. Şebeş bölgesi en ideal bölgeydi. Nitekim burası ağaçlar, tepeler, dar geçitler ve nehirlerle dolu bir bölgeydi. Doğal olarak geçilmesi imkansızdı. Savunma için biçilmez bir kaftandı. Aynı zamanda Avusturya ordusu sayıca da Osmanlı birliklerinden fazlaydı. 2. Joseph'in aklında Türkler nehri geçmeye çalışırken yanında getirdiği yüzlerce topla Osmanlıları gafil avlayıp düşmanını bozguna uğratmak vardı. Avusturya ordusu bölgeye varınca burada mevzi aldı ve kamp kurdular. Bir grup asker öncü birliği olarak bölgeyi keşfetmek ve uygun pozisyon seçmek için harekete geçti. Birlik keşif yaparken önlerine bir kervan çıkmıştı. Askerler günlerdir yollarda olduğu için biraz kafa dağıtmak istedi ve kervandan içki satın alarak alemlere dağıldılar. Beyler savaş başlamadan içmesek mi lan? Ya birader kafa dağıtalım biraz. İmparator Joseph bile Rusya'ya iş görüşmeye giderken Katarina ile keyif çattı. Bizim bir duble içkimize mi laf yapacak? Köpek öldüren içkidir be birader bu. Gel içmeyelim. Hem sapıtıyoruz sonra.
Evet.
Ya sen merak etme. Biz sağlam içeceğiz. Saptırmayız, rahat ol. Tanrı yolundayız birader. Kıçı mı Katarina? Askerler kafa dağıtmaya başladı. Dertlerini unutmak için içmeye devam ediyorlardı. Sorunun cevabını bulmak için değil, soruyu unutmak için içiyorlardı. Yaz bunu. Güzel cümleydi. Saatler sonra karargah haber almayan öncü birliğini kontrol etmesi için bir piyade alayı gönderdi. Bölgeye gelen piyadeler öncü birliklerinin kıçı başı dağıttıklarını görünce ne yapacaklarını şaşırdı. Onlar da ortama katılmak istediler. Fakat diğerleri buna izin vermedi. Derken sözlü tartışmalar başladı. Tartışmalar yerini kavgaya, kavga da yerini savaşa bıraktı. Bir anda silahlar patlamış, ortalık kan revan içinde kalmıştı. Askerleri yatıştırmak ve korkutmak isteyen subaylar Türkler geliyor deyince ortalık daha da karıştı. Ve askerler karargaha doğru kaçmaya başladı. Karargahtan duyulan silah sesleriyle ordu telaşa sürüklendi. Osmanlı ordusunun gece ani bir baskın yaptığını düşündüler ve savaş düzeni aldılar. Böylece gece zifiri karanlıkta kendisine doğru kaçan birlikleri Türkler sanarak top atışlarına başlamışlardır. Günümüzdeki oyunlarda Friendly Fire kavramı burada ortaya çıkmıştır. Sarhoş piyadeler bir anda Avusturya ordusuna saldırmıştı. Böylece ordu birbirine girmişti. Hengame büyümeye devam ediyordu. İşte karma ordu toplamanın sonuçları bunlardı. Birçok farklı dilden asker olduğu için kimse kimseyi anlamıyordu. Bu da olayların gittikçe büyümesine yol açıyordu. Askerler gece neye uğradıklarını şaşırmıştı. Bu yüzden hepsi bir anda kaçmaya başladı. Ordugah bir anda boşaltılmıştı.
Avusturya ordusu kendi kendini yakmıştı. İkinci Joseph de attan düşerek sakatlanmıştı. Dostum barış yapalım mı?
Yemek Sepeti'nden indirim yağmuru. %25'ten %50'ye varan indirimler seni bekliyor.
Galya, Galya, lütfen bana Galya'yı verin. İzlanda'yı nasıl aldım? Her neyse, hayatta kalmak için tek yapabileceğim balık avlamak. Kıtada büyük bir savaş mı sürüyor? Ne şans. Adamların sahili yandı. Düşmanların benimle uğraşacak enerjisi kalmayacak. <laughs> Zengin olacağım. Beni kovarlarsa korkmam. Biliyorsan denizi geç ve benimle savaş. Diğerleri savaşırken aldığım kaynakları toprağımı geliştirmek için kullanacağım. 500 gemi ve 200 bin asker. Çocuklar, işiniz bitti mi? Harika. Şimdi sıra bende. <laughs> Baltamı ye dünya.
Düşerek sakatlanmıştı. Dostum barış yapalım mı? Daha savaşmadık ki. Savaşmadık mı? Osmanlı ordusu birkaç gün sonra bölgeye geldiklerinde karargahta binlerce ceset vardı. Bu durum karşısında Osmanlı askerleri
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
şeklinde şaşkınlığını gizleyememişlerdi. Şebeş Osmanlı tarihindeki en ironik savaştır. Fakat bu hikaye Alman kaynaklarında geçen hikayedir. Osmanlı kaynaklarında ise böyle bir şey kısmen vardır. Kaynaklara göre Osmanlı ordusu Avusturya ordusuyla şehirde çarpışmış ve büyük bir zafer kazanmıştı. Sonuç olarak Osmanlı ordusu bu savaştan büyük bir zaferle ayrılmıştı. Daha sonra diğer cephelerde de Osmanlı ordusu üstünlük sağlamıştı. Avusturya uzun zamandır böyle büyük bir yenilgi almamıştı. Savaş alanında bulunduğu için hastalıktan ölen 2. Joseph de Osmanlılar için cabasıydı. Osmanlı ordusu Avusturya içlerine kadar girme fırsatı yakaladı. Uzun zamandır böyle bir fırsat yakalayamamışlardı. Kesin bir zafer kazanacakken Rusya Osmanlı ordusunu perişan etti. Rusya'nın başarılı olmasındaki en büyük etkenlerden biri de Rus tarihinin en büyük 4 generalinin bu döneme denk gelmesidir. Ruslar büyük başarılar elde ettiler. Bölgedeki Müslüman halkı katletmekten de geri durmadılar. Bu durum Sultan 1. Abdülhamit'in üzülerek felç geçirip vefat etmesine sebep oldu. Savaşı yine Rusya kazanmış ve Osmanlı ile masaya oturmuşlardı. Osmanlı Devleti bu anlaşmayla Kırım'ın Rusya'nın egemenliği altına geçtiğini tekrar kabul etmek zorunda kaldı. Sadece bununla sınırlı olmadı tabii ki anlaşma gençler. Ruslara yine büyük haklar tanındı ve bu savaş yine sonuncusu olmayacaktı. Rusların sıcak denizlere inme hayalinin önündeki tek engel Osmanlı İmparatorluğu'ydu. Hayallerine adım adım yaklaşıyorlardı. Harikasınız. Sonunda yine büyük bir savaş kazandık. Hadi bunu kutlayalım. Başım ağrıyor. İkinci Katarina her tür erkeklerden hoşlanırdı. Onun için nefes alması yeterliydi. Fakat tek bir erkek tipinden haz etmezdi. O da Yusuf Kayaalp kanalına abone olmayan erkeklerdi.
Evet arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay. Video 15 dakika olmuş. Çok konuşamayacağım. Hadi görüşürüz, görüşürüz, bay bay.